Sevgili arkadaşlar, benim adım Özkan Altıntaş. Bugün 25 Mart 2020 Çarşamba. Bir koronavirüs ev hapsinden sizi arıyorum. Başka bir şey söylemek istemiyorum çünkü bu işin tedavisi yok. Hala bulamadılar. Dünya panik içinde. Dünyanın %38'i evinde ev hapsinde. Biz de ev hapsindeyiz. Dolayısıyla hepimiz hapisteyken çözüm çareleri arıyoruz. Sokağa bakıyorum, insanlar koşu yapıyor, dolaşıyor ama yaşlılar evde oturuyor. Yaşlılar sokağa çıktığı zaman neden çıkarlar hiç düşünen oldu mu acaba? Adam tek başınadır, kimsesi yoktur, ekmek alacaktır, yiyecek alacaktır veya birinden yardım alacak. Hiç bunu düşünen var mı? Telefon etsin diyor. Adam ne telefon bilir, ne internet bilir, ne başka bir şey bilir, ne de haberlerden bir haber. Onun için bu insanlara karşı saygılı olalım. Herkes bu yaşı görecek. Hepimiz yaşlanacağız. Hiç kimse dünyaya kazık çakmıyor. Bunu da biliyorsunuz. Onun için özen gösterelim. O gelen yaşlılara yardım edelim ve onlara çözüm üretelim. Bunun çaresi Türk milletinin erdemlerinde gizli. Büyüğe saygı, küçüğe sevgi. Bunun başka tarifi yok. Asırlar boyu biz bu erdemlerle büyümüşüz ve insan olmayı öğrenmişiz. Yani Türk insanı her ülkeye örnek olan bir yapıdaysa bunu devam ettirmek zorunda. Bu virüs elbet bir gün gelip geçecek. O zaman birbirimizin yüzüne nasıl bakacağız diye düşünmek lazım. Bence birbirimize yardım edelim, beraber olalım, birlik olalım. Şimdi evde ne yapılıyor derseniz <clears throat> vallahi sıkıntıdan patlıyorum. Kulağımda kulaklık, elimde telefon. Arayanlara cevap vermeye uğraşıyorum. Kulaklığı da çıkarmıyorum. Çünkü iş yaparken pat küt pat küt arıyorlar. Ona mı bakacağım? Ellerim ıslak, buna mı bakacağım belli değil. Bugün ellerim ıslak derken ne düşünürsünüz? Yemek yap. Evde kalan malzemeler yavaş yavaş tükeniyor. Yaklaşık bir iki haftadır evdeyiz. Yani 14'ü geçtik, 20'ye doğru gidiyoruz. Karantina devam ediyor. Bu karantina ne zaman bitecek o da Allah bilir. Onun için dayanmaya gayret ediyoruz. Çünkü hepimiz insanlığın sağlığı için bu hareketi yapıyoruz. Hepimiz birbirimize destek olmak için yapıyoruz. Ben de ne düşündüm? Canım sıkılıyor, bilgisayara bakıyorum, kitap okuyorum, müzik dinliyorum. Biz de aç oturamayacağımıza göre sürekli yemek üretiyorum. Bugün aklıma bir şey geldi. Dedim ki ya geçen de karnabahar aldım. Bunun sapları ve yaprağını ayırdım. Neden ayırdım derseniz doktorun biri söylemişti. Kansere çok iyi geliyor dedi. İnterneti açtım baktım doğru. Ve bunları ben elbet bir kullanırım diye bir köşeye koymuştum. Bugün patatesle karnabahar sapları ve yapraklarını harmanladım. Öyle bir yemek yapayım dedim. Neticede vejeteryan sebze yemeğidir bu. İçinde et yok, şu yok, bu yok. Gayet de güzel bir yemek olur diye düşündüm. Ama içine katkı maddelerimi sayarsam şaşırırsınız. Bir kere zeytinyağı, zerdeçal, zencefil, Çankırı'nın kaya tuzu. 4 tane saydık. Ondan sonra salçamız var. Çok özel bir salça. Domates salçası. Biriktirmiştim. Yapmıştık. Yanına bir avuç pirinç. Nerenin pirinci? Tosya'nın pirinci. Neresi olacak ki? Bizim Türkiye'nin pirinci. Bir avuç pirinç attım içine.
Bir soğanla, bol soğanla, bol sarımsak. Sarımsağımız nereden? O da tabii Kastamonu. Her şeyin orijinalini kullanarak güzel bir yemek yaptım. Sanıyorum çok beğeneceksiniz çünkü ben yemeğe doyamadım. O patates herhalde bu defa iyi çıktı. Sakarya'nın olacak herhalde. Çünkü şeker gibi bir patatesti. Daha önce aldığım bir patates vardı, koftu. Lif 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 ayrılıyordu. Bu toprak altından gelen gıdalarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Geçenlerde pancar aldım. Ya toprağın altından bu kadar kırmızıyı nereden bulup çıkarıyorlar? Kıpkırmızı bir pancar. Ama yemeğini yaptım. Muhteşem oldu. Ne diyeyim? Parmaklarımı yedim desem. Her yer kıpkırmızı oldu ama ellerim mellerim. Eldiven kullanacakmışız. Ne yapalım? Onu da öğrendik. Bundan sonra öyle yaparız. Ama patates de aynı. Toprak altından ve topladığı kimyasallar. Düşünün bize ne kadar faydalı. İşte böyle bir yemek yaptım. Hep birlikte bu yemeği nasıl yaptığımı izleyelim. Yemekten sonra da görüşürüz. Bugün yemek günü. Ne yapıyor derseniz patates, yanında şu gördüğünüz karnabaharın sapları patatesle birlikte karışacak. Biber, sarımsak, havuç, domates, soğan pembeleşinceye kadar orada tutuyorum. Burada pirinç, Çankırı'nın kaya tuzu, zencefil, zerdeçal, biber, zeytinyağı ve azıcık şeker. Tüm malzemeleri hazırladım ve şimdi tezgaha doğru giriyorum. Gördüğünüz gibi tencere hazır. Şimdi birazdan bu konuya devam edelim. Arkadaşlar evdeyiz, hapisiz. Ne yaparsınız? Evde hapis olunca valla yemek yaparız. Soğanı koydum. Pembeleşinceye kadar böyle kavurdum. Şimdi domatesi koyalım. Domatesi attık. Domatesimizi koyduk. Şöyle bir karıştıralım bakalım domatesimizi. Böyle bütün malları hazırladım. Gördünüz biraz önce. Böyle bir domatesi de bir güzel şöyle kavuralım. Domatesle soğanı birbirine harmanlayalım. Gördüğünüz gibi önlüğü taktık. Evet, korona günü bugün. Bakayım ne varmış. Ha, yemek oklava. Bu vallahi hanımdan kalan malzemeler. Bugün benim aşçılık günüm. Yapacak bir şey yok. Haber yok, iş yok, güç yok, hapis. Evde tek başına diye bir film vardı, ona benziyor. Şimdi buradan bir kaşık salça koyuyoruz. Salçayı koyduğumuz zaman salçanın böyle bir kendinin hafif bir tadı var. İşte onu yok etmek için domatese bulaştırıyorum iyice. Domatesin her tarafına salıyorum. Hafif birazcık da su koysak iyi olacak. Yani çok gevşek. Birazcık su koydum. Çok az bir su. Ve bu işi böyle götürüyor. Birazcık suyla daha iyi yapışıyor birbirine. Çok az su koydum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ne yapıyorum derseniz, yaptığım şey patates ve geçen gün karnabahar aldım. Sapları kansere ve birçok rahatsızlığa iyi geliyor. Sapları, yaprakları. Bunu ziyan mı edeceğiz yani? Etmeyeceksiniz. Onun için aldım onları bir güzel kestim küçük küçük bakın parçalar halinde. Şöyle patatesi de küçük küçük parçalar haline getirdim böyle. Ve ikisini birbirine harmanlayıp bir güzel yemek yapacağım. Ondan sonra şimdi şey tabii bana sarımsak da var tabii. Koyalım sarımsağımızı da.
Hep şeyle beraber, ben soğanla beraber atarım sarımsağı içine. Sarımsaksız yemek yapmam. Sarımsak çok önemli. Amerika'da avuç avuç yiyorlar. Bizim memlekette kokuyoruz diyorlar. Ya sosyetik miyiz Allah aşkına? Bakın çok güzel biberlerim de var. Aa, biberden önce çok sert olan bu havuç. Havuçsuz da yeniyor. Gözlere iyi geliyor, her şeye geliyor. Bu korona denen illet için herkes diyor ki vejeteryan olun. Vallahi ben aylardır vejeteryanım da başka şey yapmıyorum. Hani buna ne katıyorsunuz derseniz et olarak vallahi şöyle bir etim var işte, bak bu kadarcık. Bunu rendeleyeceğim. İçine atacağım birazdan. Birazdan onun içine atacağım. Evet, iyice yediriyorum bakın. Soğanla malzemeyi iyice birbirine yediriyorum. Sonra kırmızı biber, kapya, sivri biber müthiş oluyor. Şimdi farklı bir şey yapacağım size. Gördüğünüz gibi iyice harmanladım. Bu kadar karıştırınca sebzelerin rengini bozmuyor dedi. Mutlaka pirinç ve bulgur atıyorum bir avuç. Hem besleyici oluyor hem de içinde böyle fazla suyu çekiyor. Tatlı bir renk veriyor, hoş bir renk veriyor. Hoşuma gidiyor. Bugünkü yemeğim basit bir yemek. Patates, karnabahar sapı. Adını ne koyarsanız koyun. Bugün korona yemeği bunun adı. Ben adını koydum. Çünkü ziyan olmaması için evde ne var ne yok kullanıyorum. Bu karnabaharın saplarını koyalım içeriye. Şimdi geçen gün pancar yap. Kırmızı pancar. Muhteşem oldu. Toprak altında yetişen her şey çok değerli. Sebzeler. Örneğin patates de öyle. Toprağın altındaki bütün kimyasalları, insana yarayan her şeyi süzüp alıp içine koyuyor. Pancar çünkü böyle bir boyuyor etrafı, kıpkırmızı oldu. Ama yemesi var ya, muhteşemdi. Şimdi buna, şimdi gelelim. Ne bu? Zencefil. Bakın zencefil. Evet. İki tık zencefil. Zerdeçal. Evet bakın zerdeçalımız da var. Ya zerdeçal dedim de sabahları biz zerdeçallı çay içiyoruz. Çay içerken genzimde böyle bir yanıklık bırakıyor. Çok hoşuma gidiyor. Gırtlağımdaki bütün takıntıları alıp gidiyor. Bence zencefilli çay güzel bir şey. Et işte bu. Bunu rendeliyorum böyle. Şimdi ne var sırada? Biber var. Karabiber. Bakın black peppers. Biraz çokça koyuyorum. Çünkü biberi seviyorum. Her yemeğe unutmayın. Bir kesme şeker atabilirsiniz. Şöyle kesme şeker ölçüsü. Çankırı'nın kaya tuzu. Çok az. Bakın pirinç koyuyorum şimdi. Biraz daha koyayım. Bir fincan derler ama ben bir fincan değil, bu kadar koyuyorum. Daha bakın su koymadım. Henüz patatesin arasına su koymadım. Böyle bunları kavuruyorum şimdilik. Şimdi bulayacağız içine koyup yavaş yavaş koyalım. Bulaştıra bulaştıra. Şimdi önce bütün harmanlayayım. Her yerine bulaşsın. Çünkü bu sosun özü patatesi çok güzel yapıyor. Hafif ateşte bunun iyice özünü, koyduğum baharatları hepsini içine çekmesini istiyorum. Buhar versin içeride, buhar ile beraber iyice pişsin diyorum. Nasıl kıyafet 10 numara. Tabii aşçı olmak böyle. Hanımın böyle emanet mallarıyla çok güzel oluyor doğrusu. Size bugün Karnabahar saplı ve yapraklı patates yapıyorum. Yani vejeteryanların en kral yemeği. İçinde soğan var, sarımsak var, kapya biber var, yeşil biber var, zerdeçal var, zencefil var, Çankırı'nın kaya tuzu var, pirinç var. Pirinç bizim pirinç yalnız ha, sanmayın ithal pirinç. Ondan sonra çok az şeker var, biraz da limon var. Daha ne olsun, daha ne olsun. İşte daha ne olsunu çok severim bu lafı. İnsan mutlu olduğu zaman böyle oluyor. Bugün eve kapandık. Yapacak başka bir şey yok. Canım sıkılınca yemek yapıyorum. Bilgisayarın başına oturuyorum. Etrafı seyrediyorum. Hanımla beraber mutluyum. Allah hepimize şu korona belasından kurtulma gününü nasip etsin. Çünkü evde oturmak çok sıkıyor insanı. Ben gezmeyi, tozmayı, yürümeyi seven bir insanım. Sabah sporumu dahi yapamıyorum. Ama size tavsiyem şu zerdeçalla zencefili unutmayın. Bunların hepsi sanıyorum bu rezil hastalığın karşısında direnecek olan özel gıdalar. Devam edeceğiz. Sonra final yapacağım. Yemeği göstereceğim. Başka türlü olmaz ki bu iş. Teşekkür ederim. Evet, patatesimiz oldu. Gördüğünüz gibi şöyle bir yanaşalım. Evet, daha da yanaşalım. İçinde karnabaharın parçaları var. Şöyle bir karıştıralım. Sosunu görüyorsunuz nasıl. Şöyle bakalım. Çok güzel oldu. Ve yemeğe doyamazsınız bunu. Patates en besleyici gıda. Tabii ben bunun içine eklediğim malzemelerle birlikte güzel bir bulamaç. Bakın, her şey var. Şimdi bunu şu tabağa bir koyalım bakalım. Tabağa koyalım. Tabağa yerleştirmek için şöyle geliyorum. Şöyle geliyorum. Tabağımız burada. Tabağımıza koyalım. Şöyle yavaşça. Evet. Tabağımıza yerleştirelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Beğendiniz mi? Bugünkü menümüz böyle. Gerçekten çok güzel. İçinde ben yokum bir tek. Bunun adı korona gününe özel patates. Bu kadar besleyici, vejeteryan bir gıda maddesi olmaz herhalde.
Teşekkür ediyorum. Bu kadar yeter. Evet, patates yemeğini beğendiniz herhalde. Bu kadar. Korona menüm bu. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol sağlıklı, bol güzel günler istiyorum. İnşallah bu sıkıntıları da atarız ve Türkiye'miz selamete erer. İnsanlık kurtulur. İnsanlarımız artık eskiden olduğu gibi gene sarılma, öpüşme gibi hasret duygularını giderirler. Gerçekten insanlara sarılıp öpüşmeyi özledim. Ama ne yapayım? Korona diyor ki 1,5 metre dur uzakta diyor. Kimseye selam verme diyor. Onu deme diyor, bunu deme diyor. Türk insanı sarılır, kucaklaşır. Bunu özledim. Bunu hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.